Zonguldak'ın Kilimli ilçesinde yaşanan yürek burkan olayda, 3,5 yaşındaki Efe Mahmut K., evde ölü bulundu. Olay, Belediye sitesi mahallesi Hal Caddesi üzerindeki 3 katlı bir binanın giriş katında meydana geldi. İddiaya göre, anne Cansever K., çöp dökmek için kısa süreliğine evden ayrıldı. Eve döndüğünde ise 3,5 yaşındaki oğlu Efe Mahmut K.'yi boynuna ip dolanmış halde yerde hareketsiz yatarken buldu. Anne Cansever K.'nın çığlıkları üzerine eve koşan komşuları, hemen müdahale ederek çocuğun boynundaki ipi bıçakla kesti. Ancak minik Efe Mahmut için artık çok geçti. Olay yerine çağrılan sağlık ekipleri, çocuğun hayatını kaybettiğini belirledi. Küçük çocuğun cansız bedeni, ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldıktan sonra otopsi yapılmak üzere morga sevk edildi.